Merhaba çocuklar. Bugünkü konumuz bitki ve hayvanları koruma. Hadi gelin başlayalım. Çevremizde bizden başka yaşayan canlılar bitki ve hayvanlardır. Bitki ve hayvanlar olmazsa yaşayamayız. Her canlı gibi onların da yaşama hakkı vardır. Bitki ve hayvanlara zarar vermemeli, onları korumaya çalışmalıyız. Peki bitkileri korumak için neler yapabiliriz? Bakalım. Ağaçların dallarını kırmamalıyız. Fidanları ve çiçekleri koparmamalıyız. Ormanda ateş yakmamalıyız. Bitkileri susuz bırakmamalıyız, değil mi? Peki hayvanları korumak için neler yapabiliriz? Buna bakalım. Sokak hayvanları için barınak yapmalı, evimizin önüne yiyecek ve su bırakmalıyız. Kuş yuvalarını bozmamalıyız. Evimizde beslediğimiz kedi, köpek gibi evcil hayvanların bakımına özen göstermeliyiz. Peki bir etkinliğimiz var, bakalım. Hayvanlara nasıl davranmamız ile ilgili konuşmalar doğru ise evet, yanlış ise hayır kutucuğunu işaretleyelim. Hayvanlara nasıl davranmalıyız? Bakalım bakalım. Biz hayvanlar doğada her zaman yiyecek bulamayız. Böyle durumlarda bizlere yiyecek verirseniz canlı kalabiliriz. Evet, değil mi çocuklar? Bizler ne yapıyoruz? Bazen hayvanlara yardım ediyoruz, değil mi? Onlara yiyecek veriyoruz. Kapı önlerine bir kap su, bir kap ne yapıyoruz? Mama bırakıyoruz. Bize eziyet edebilirsiniz. Bizim canımız hiç yanmaz. Üzülmeyiz. Sizce de öyle mi? Tabii ki değil. Değil mi çocuklar? Tabii ki hayvanlara eziyet etmemeliyiz. Onların da birer canı var ve bunu unutmayalım. Devam edelim. Biz kuşların yuvalarını bozmayın. Kışın pencere önüne bizim için yem koyun. Evet, değil mi? Kışın bazen ne yaparız? Pencere önüne ekmekler koyabiliriz ya da başka yiyecekler ne yaparız? Minik minik ufalayarak koyabiliriz. Çoğumuz sokakta yaşarız. Bizi soğuktan koruyacak barınağımız yok. Bizim için barınaklar yapabilirsiniz. Evet çocuklar, bizler barınak yapma imkanımız yoksa barınak yapan insanlara da ne yapabiliriz? Destek olabiliriz. Aşağıdaki ifadeler doğru ise gülen yüz, yanlış ise üzgün yüz resmini işaretleyeceğiz. Haydi bakalım. Park ve bahçelerdeki ağaçları korumalıyız. Park ve bahçelerdeki ağaçları korumak sizce doğru mu? Güzel. Değil mi? Korumak gerekiyor. Kuruyan ağaçların yerine yeni fidan dikmeliyiz.
Güzel değil mi? Bunu da yapmamız gerekiyor. Ağaçların dallarını kırmak doğru bir davranıştır. Sizce de öyle mi? Değil. Değil mi çocuklar? Ağaçların dallarını kırmak doğru bir davranış değil. Devam edelim. Ağaçlar soluduğumuz havayı kirletir. Havayı kirletir mi ağaçlar? Kirletmez değil mi çocuklar? Tam tersi havayı temizler. Evimizde yetiştirdiğimiz bitkileri zamanında sulamalıyız. Zamanında sulamazsak ne olur ki çocuklar sizce? Evimizdeki yetiştirdiğimiz bitkileri zamanında sulamalıyız. Evet, bu ifadeye bir kere katılmamız gerekiyor. Zamanında sulamazsak ne olur çocuklar? Toprağı azalır, yetiştirdiğimiz bitkinin yaprakları solar, dökülür değil mi? Ve bir daha çiçek açmayabilir. Hayvanlara şiddet uygulamalıyız. Çocuklar bu ifade kesinlikle ve kesinlikle doğru değil. Değil mi? Bizler hayvanlara şiddet uygulamamız doğru değil. Uygulamamamız gerekiyor. Çünkü onların da bir canı olduğunu unutmamamız lazım. Kuş yuvalarını bozmamalıyız. Yuva, o kuş yuvaları değil mi? Sonuçta yuvası kuşun evidir. Dolayısıyla o evlerini bozmamak gerekiyor. Doğru bir ifade. Evimizde beslediğimiz evcil hayvanlarla ilgilenmeliyiz. Evet, bazılarınızın evinde kedi, köpek ya da başka evcil hayvanlar vardır, değil mi? Besleyenleriniz vardır. Bu evcil hayvanlara ne yapmamız gerekiyor? Gereken ilgiyi onlara göstermemiz gerekiyor çocuklar. Devam edelim. Hayvanların barınaklarına zarar vermeliyiz. Tabii ki hiçbir hayvanın yaşadığı alana, değil mi? Yaşadığı alana zarar vermek doğru bir davranış değildir. Bizler o alanlara zarar verirsek hayvanlar kışın soğukta, açıkta kalırlar, hasta olurlar ve kimileri maalesef ölür, değil mi? Bu gibi olumsuz sonuçlarla karşılaşırlar. O yüzden hayvanların barınaklarına zarar vermek doğru değildir. Bitki ve hayvanları koruma ile ilgili doğru davranışların bulunduğu resimlerin kutusunu işaretleyeceğiz çocuklar. Sizce bir doğru ifade mi? Bir tane kız çocuğu kediye mama koyuyor kabına. Evet, doğru bir ifade. Harika. Evet, burada ne yapıyor çocuk? Köpeğe bir şiddet uyguluyor değil mi? Vücuduna tekme atıyor ve kulağını çekiyor. Doğru bir davranış mı? Tabii ki değil. Onların canı olduğunu unutmamamız lazım. Evet, burada ne yapıyor bir çocuk? Ağaç dikiyor değil mi? Fidan dikiyor, evet. Ağaç olması için bir tane fidan dikiyor. Doğru davranış.
Evet, buradaki çocuk ne yapıyor? Ağacın dalını kırıyor çocuklar. Unutmayalım ki ağaç da canlı bir varlıktır. O yüzden ağaçların da dallarını kırmıyoruz. Evet, burada ne yapıyor kız çocuğu? Kuşlara yem veriyor değil mi? Bu da doğru bir davranış. Buradaki çocuk ise ne yapıyor? Koyuna yem veriyor. Bu da yine doğru bir davranış çocuklar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.